Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Peygamberler şehri Şanlıurfa'dan sektörün en iyisi Çulcuoğlu Baklava ve Restoran'tayız. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Şerif Çulcu bulunmakta. Bakalım kendisi bize bu güzel lezzet durağından ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Şerif Bey merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz Urfa'ya.
Nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederiz. İyisiniz.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok sağ olun. Peygamberler şehri Şanlıurfa'da olmaktan gayet keyifliyiz, mutluyuz. Sizin gibi güler yüzlü müşterileriyle birlikte burada aile ortamını oluşturmuşsunuz. Öncelikle emeğinize, yüreğinize sağlık. Sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Geldiniz, şeref verdiniz bizlere.
Şimdi Şerif Bey, uzun yıllara dayanan bir baklava sektörüyle başladı hikayeniz.
Evet, evet,
Şimdi geldiğimiz noktada iyi bir konumdayız.
evet.
Şanlıurfa'da lokasyon olarak güzel bir yerde 2000 metrekarelik bir alanda hizmetleriniz var, tecrübeli bir kadronuz var. Şimdi çalışmaları anlatacağız ama sizi bir tanıtalım önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Şerif Çulcu kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Şerif Çulcu olarak benim sektöre girişim 1985'ler ama bizim babadan geliş şeyi 1965'lerden.
Daha da eskilere gidiyoruz değil mi?
Evet, 1965'lerden. 1965'lerden biz baklava sektöründeyiz.
İlk değil mi?
Tatlı sektöründe, evet.
Tatlı sektöründe.
Daha sonra 2009 yılında yerimizin konumu itibariyle burada lokantayı da beraber birleştirerek baklava ve restoran olarak şey yaptık.
Birleştirerek. Restoran hizmeti var. Baklava hizmeti.
Beraber olarak verelim dedik.
Evet.
Böyle güzel bir
Tesisi ortaya çıkarttınız.
ortaya çıkardık. Güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet, evet. Şimdi Şanlıurfa halkı sizi destekliyor, tercih ediyor belli. Zaten güler yüzünüzle karşılık müşterilerinize yapmış olduğunuz değerli hizmetiniz önemli.
Teşekkür ederiz. Evet, sağ olun. Evet.
Profesyonel aşçılarımız var, profesyonel bir ekibimiz var.
Evet.
Şimdi Çulcuoğlu Baklava Restaurant neler yapar diyeceğiz. Önümüzde de çok güzel lezzetler var. Önce baklavadan biraz konuşalım isterseniz.
Evet. Esas yani bizim ana şeyimiz, ürünümüz baklava.
Evet.
Baklavanın içerisinde işte havuç dilimi, şöbiyet, Urfa'ya has bizim amcamızın zamanında yani kendi şeyimiz peynirli katmer, ama o peynirli katmer Sipariş üzerine olur. Sıcak sıcak yenir.
Özel. Sıcak yenmesi lazım.
Evet. Onun için her zaman onu tezgahımızda bulunduramıyoruz.
Evet.
Şöbiyet söyledim, paşa tatlısı, yani baklava türü.
Çeşitlerden
Burma kadayıf. Baklavada da iddialıyız. Evet, iddialıyız.
belli zaten, burada çok güzel bir <laughs> görsel şölen var.
Yani evet.
Biraz önce çekimleri yaptı arkadaşımız.
Ürünlerimiz de birinci sınıf üründür. Yani hijyene dikkat ediyoruz.
Evet, şimdi neye dikkat edersiniz diyecektim. Hijyen kuralları,
Ondan sonra ürün alımında birinci sınıf, fıstığın en iyisini.
kaliteli.
Ana üründür bunlar. Sade yağ ana üründür. Onun en iyisini.
Yağımız, unumuz değil mi bunlar?
Un yine aynı şekilde.
Evet.
İşçilikte de en iyi işçiliği vermeye çalışıyoruz.
En iyi işçiliği vermeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki,
Bunun hepsi birleşince ortaya iyi bir ürün çıkıyor.
evet.
Millet de bunu takdir ediyor.
Takdir ediyorlar.
Evet.
Sonuçta o lezzeti zaten siz sağlıyorsunuz sonuçta.
Evet. Evet. Evet.
Peki burası büyük bir yer. 2000 metrekare bir alandayız.
Evet.
İki farklı noktamız var. Şu anda biz restoran bölümündeyiz.
Evet.
Anladığım kadarıyla. Kaç uzman kadro var bünyenizde çalışan? Sizinle kaç uzman kadro var?
40 kişi çalışır.
40 kişi burada bir hizmet veriyor.
Evet.
Tabii aşçılarımız var, şef ustalarımız var, garson kardeşlerimiz var.
Evet. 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 Evet.
Peki sizin online satışlarınız da var değil mi? Paket servisleriniz var.
Evet. Online satışlarımız internetten, paket satışlarımız var telefondan.
Türkiye'nin her yerine ulaşıyor mu? Gidiyor, gönderebiliyor musunuz?
Yani imkanlar dahilinde otobüsün gittiği her yere otobüsle 24 saat içerisinde.
Evet.
Ama otobüsün gitmediği yerlere 48 saat içerisinde kargoyla yetiştiriyoruz.
Kargoyla ulaştırabiliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Yani online satışlarımız var. Buradan duyurmuş olalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Peki gelelim restoranta. Şimdi restoranta çeşit çok. Menü geniş. Neler var bir anlatalım.
Vallahi Ramazan menümüzde su böreği, içli köfte, çiğ köfte, iftar tabağımızda tulum peynirinden zeytinimiz, Medine hurmamız, balımız, tereyağımız, çiğ köftemiz,
Evet. Tulum peynirimiz, evet. Zeytinimiz, hurmamız. Evet. Evet.
bostanamız, içli köfteyi söyledik tahmin ediyorum.
İçli köftemiz zaten burada var.
Evet, evet. Kebap çeşitlerimiz, kuzu tandır, bu domatesli kebap.
Kebap çeşitlerimiz var. Mesela bu nedir?
Evet, evet.
Domatesli kebap. Burada da var bir kebap çeşitimiz.
Bu sade Urfa kebap, haşhaş kebap dediğimiz patlıcanlı kebabımız.
Hı hı. Evet. Patlıcanlı var. Evet. Bu ne mesela? Şimdi özellikle bu bostana dediğimiz
Bu bostana, yani bizim mevsim salatamız suludur bu.
sulu. Biraz da mayhoş herhalde bunun tadı.
Biraz içerisinde nar ekşisi bulunur.
Evet.
Günün koşullarına göre vişne suyu, bunların hepsi bulunur günün koşullarına göre mevsime.
Evet. Güzel bir karışım halinde biraz mayhoş tadı var ama lezzetli, güzel, hoş bir şey.
Evet. Yani çok mayhoş, çok lezzetlidir. Evet.
Burada da özel bir içeceğimiz var.
Bu Neyen şerbetidir. Ramazan'da sindirim için güzel.
Biraz daha bağırsakların çalışması için değil mi?
Evet, <laughs> evet, evet.
Onu da yapıyorsunuz. Bir de önümüzde özel bir yine Ramazan'la ilgili Ramazan şerbetimiz var.
Ne? Bu da Ramazan şerbeti. Evet, evet.
Yani menü geniş.
Geniş maşallah.
Buraya gelen konuklar her türlü lezzetle buluşabiliyorlar.
Evet, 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 evet.
Tamam, şimdi hijyen kurallarımızla birlikte profesyonel ekibimizle Şanlıurfa halkına en güzel lezzetleri buluşturuyorsunuz.
Evet.
Emeğinize, yüreğinize sağlık diyelim. Peki hedeflere ulaştınız herhalde. Geldiğiniz noktadan memnunsunuz.
Ulaştık. Evet, hedeflerimize ulaştık.
Şubeleşmek gibi planınız yok zaten anladığım kadarıyla.
Yani bu işte şubeleşmek kolay değil. Şubeleşmek için fabrikasyona geçeceksin. Fabrikasyona geçtiğin zaman da kalite burada bozulabilir.
Kalite bozulabilir diyorsunuz. O yüzden en güzeli mevcut kaliteyi korumak.
Ondan dolayı
Evet.
mevcut kaliteyi korumak için şubeleşmeyi çok düşünmüyoruz.
Korumakla birlikte bu işe devam edeceksiniz. Peki.
Düşünmüyoruz. Evet.
Hayırlısı olsun diyelim o konuda.
Evet.
Zaten iyi bir konuma gelmişsiniz belli.
Evet. Evet.
Peki sizin bir de tabii burada yanınızda çok tecrübeli bir abimiz var. Haluk Bey.
Haluk Bey hem amcaoğluyuz hem ortağım.
Amcaoğlunuz. Evet.
Esas baklavacılık baba mesleği ondan gelmedir.
Ondan geliyor.
Evet, benim amca mesleğim olur.
Evet, şu anda yoğun, kendisi de koşturuyor.
Evet. Kendisi de yoğun diye ben
Evet. Peki. Şimdi öncelikle keyifli bir sohbet. Teşekkür ediyorum sizlere. Son olarak da bir teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden Şanlıurfa halkına.
vallahi Şanlıurfa halkına, buraya gelen tüm misafirlerimize teşekkür ederiz. Zaten onların teveccühü oldu. Buraya geldiler, bizi desteklediler. Bizi destekledikçe bize şevk verdiler.
Evet.
Biz o şevkle daha da yolumuza emin adımlarla ilerliyoruz.
Evet.
Daha da kendilerine inşallah daha iyi hizmetler vereceğiz.
Evet.
Daha güzel ürünler sunacağız.
İnşallah diyelim. Herkese bir teşekkür etmiş olalım.
Daha iyi, evet. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Evet, evet. Şimdi burada bir de geniş bir yerde yaklaşık bir 400'ün üzerinde değil mi? Konuğu aynı anda ağırlayabiliyorsunuz.
Evet, 400-450 kişiye biz hizmet verebiliyoruz.
Oturma kapasitemiz var anladığım kadarıyla.
Evet, 450 kişiye hizmet verebiliyoruz.
Peki. Size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Şeref verdiniz.
Çok sağ olun. Burada ustalarımız da var, emekçi kardeşlerimiz var. Onlara da teşekkür edelim.
Sağ olun.
Onlar da sonuçta sizinle birlikte bu yolda mücadele ediyorlar.
Sağ olun. Evet. Hepsine sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Ama sizinle tanışmamış kişileri de ben buraya davet edeceğim. Hani Şanlıurfa'ya yolu düşen, Şanlıurfa'ya hiç gelmemiş konuklarımıza da ne diyelim? Çulcuoğlu Baklava Restorant'a gelin.
Hepsini
Buranın lezzetlerine bir bakın. Sizinle bir tanışsınlar. En azından çayınızı kahvenizi içsinler diyelim, değil mi?
bekleriz. Türkiye'yi bekliyoruz.
<laughs> Peki.
Türkiye'yi. Dünyayı bekliyoruz. Evet.
Evet, peki. Teşekkürler. Tekrar sizinle farklı bir hizmetinizde inşallah karşılaşmak dileğiyle.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa'dan sektörün en iyisi Çulcuoğlu Baklava Restorant'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü. Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.